Çerçevenin ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu bölümde Türkiye'de eğitim sistemi ve eğitim konusunda yaşanan sorunları konuşacağız. Çok değerli iki eğitimci, sendikacı konuğumuz var. Memur Sen Genel Başkanı, aynı zamanda Eğitim-Bir-Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Gündoğdu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kamu Sen Genel Başkanı, aynı zamanda da Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın İsmail Koncuk, siz de hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi eğitimle ilgili yeni eğitim sistemi üzerinden yaşanan tartışmalar, sorunlar, müfredat meselesi, sınavlarda sürekli yaşanan değişim, öğretmenlerin, öğrencilerin sorunu, hepsi var. Hepsini konuşmaya çalışacağız ama geçtiğimiz günlerde önemli bir anket, önemli bir araştırma vardı İstanbul'da. 32 bin lise öğrencisi üzerinde yapılan bir araştırma ve bu araştırmaya göre 100 öğrenciden 45'i sigara içiyor. %32'si alkol kullanıyor. %9 gibi önemli bir rakamda da uyuşturucu kullanan çocuklarımız var. Bu tablo Türkiye'de eğitim sistemi açısından bana son derece ürkünç geldi. Ne diyorsunuz? Yani neye bağlıyorsunuz? Neden okullarımızda uyuşturucunun, alkolün ve sigaranın bu derece yaygınlaşması önlenemiyor?
Evet, teşekkür ederim. Bizi dinleyen bütün vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Tabii eğitim öğretim davası milletin gelecek davası. Bu alanda başarı milletimizin geleceğiyle doğrudan ilgili olacak. Tabii bu alanda başarıyı sağlayacak en önemli enstrüman öğretmenlerimiz. Dolayısıyla öğretmenlerimizin öğrenci üzerindeki etkinliğini ne kadar artırabilirsek hem eğitim öğretim yönünden hem disiplin yönünden o derece başarı sağlarız. Maalesef ben şu anda öğretmenlerimizin öğrenci üzerindeki etkinliğini yeteri kadar olması gereken kadar artırabildiğini düşünmüyorum. Tabii bunda esas suçlu kimdir? Esas suçlu maalesef öğretmenimizin itibarının azalmasını sağlayan siyasi iktidarlar, Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanları. Çünkü öğretmenle ilgili öyle olumsuz ifadeleri maalesef Sayın Başbakan'dan da duyduk. Bugüne kadar Milli Eğitim Bakanlığı yapmış insanlardan da öğretmeni tahkir edici, küçük görücü ifadeler duyduk. Hatta hatırlar mısınız, eski Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer öğretmenlerimizi, öğretmen adaylarını Eminönü Camii önünde yem bekleyen güvercinlere benzetmişti. Şimdi bunu duyan insanların hem öğrenci velilerimizin hem öğrencilerimizin maalesef öğretmene olan güveni sarsılıyor.
Dolayısıyla ben okullarımızda oluşan bu güvensizliği hem toplumsal erozyonun artmasıyla hem de öğretmenlerimizin öğrenci üzerindeki etkinliğinin azalmasıyla alakalı buluyorum. Çünkü yaptırım uygulayamıyoruz öğrenci üzerinde. Yani öğrenci davranışlarını olumsuzdan olumluya değiştirebilecek bir yaptırım uygulayamıyoruz. Türkiye Eğitim-Sen olarak bizim daha önce yine uyuşturucu, sigara ve alkol konusunda yaptığımız anketlerde de benzeri sonuçlar maalesef doğdu. Okullarımız açık tehdit altında şu anda. Affedersiniz, kadın pazarlamacılarından, sapıklardan, uyuşturucu ticareti yapan insanlara kadar herkesin açık tehdidi haline gelmiş bizim okullarımız. Okullarımıza ciddi bir güvenlik sistemi maalesef oluşturamıyoruz biz. Dediğim gibi öğretmenlerimizin öğrenci üzerindeki etkinliğini de elimizle azalttık. Dolayısıyla okullarımız açık tehdit haline geldi ve bu tip art niyetli insanların saldırısına, tehditlerine doğrudan doğruya muhatap öğrencilerimiz. Çünkü bir koruma duvarı oluşturamadık. Sadece polis de olmuyor bu. Ben emniyet teşkilatının da, onu burada da ifade etmek istiyorum. Emniyet teşkilatının da okul önlerinde alması gereken tedbiri bugüne kadar aldığını düşünmüyorum. Ben yıllarca öğretmenlik yapmış bir insanım. 33 yıllık öğretmenim. Yıllarca idarecilik yaptım ben. Emin olun okul içinde de okul dışında da güvenliği biz sağlardık geçmişte. Ama bugün artık öğretmenimizin okul içerisinde ve okul dışında güvenliği sağlayabilmesi neredeyse mümkün halde değil.
Evet.
Dolayısıyla öğretmenlerimiz öğrenci üzerindeki etkinliği, eski etkinliğini sağlayamadığı sürece tabii okul, veli, öğretmen üçlüsünün bu zinciri, bu üçlüyü sağlıklı bir şekilde oluşturamadığı da dikkate alındığında maalesef öğrencilerimiz bu tür tehditlere maruz kalıyor.
Evet.
Tabii ahlaki bir dejenerasyondan da, toplumsal bozulmadan da bizim burada bahsetmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bunları topyekün değerlendirdiğimizde maalesef tabii işte öğrencilerimizin %9'u ki bu korkunç bir rakam.
Hepsini birden değerlendirmek lazım.
%9'unun
Uyuşturucu kullanım oranı, evet.
%45 sigara, %32 alkol, %9 uyuşturucu diyor.
uyuşturucu kullanması, %45'inin sigara kullanması gerçekten tüyler ürpertici bir rakam. Tabii bu rakamı Milli Eğitim Bakanlığı'nın patronlarının önüne koymak lazım.
Evet. Sayın Gündoğdu,
Siz yöneticilerimizi seçmek de son derece önemli. İl Milli Eğitim Müdürü'nden ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne, okul müdürüne, müdür yardımcısına kadar bu işin yükünü taşıyabilecek hem bilgi birikimine hem liyakate, kabiliyete sahip insanları seçebilmek de önemli. Benim yandaşım diye bir sürü beceriksiz adamı işte sözlü mülakatlarla, sözlü sınavlarla okul müdürü yaparsak Bir sürü becerikli, efendim yürekli, bilgisi, kabiliyeti tebarüz etmiş insanları bir köşede unutursak maalesef geleceğimiz nokta burasıdır.
Evet. Sayın Gündoğdu, sizin tespitiniz nedir? Öğretmenlerin öğrencilerindeki etkinliği diyor, siyasi iktidarın tutumuna bağlıyor.
Teşekkür ediyorum. Ben
Aslında biraz da hani müdürlerin, idarecilerin tercihinde
idarecilerin tercihinden başlayalım isterseniz başkan. Bir giden bakana bir bize selam çakarak konuşmasına giriş yaptı.
Tabii Ahmet Gündoğdu'nun da suçu var yani. Mülakata bugüne kadar itiraz ettim duymadım. Onu da şey yapmasın.
Müdür müdür yardımcılığı sınavından önce, ki o sınavı 2007'de Danıştay iptal edince sınavla olsun diye bakana gidip teklif eden benim, Eğitim-Bir-Sen Genel Başkanı olarak. Ama 67 bin kitap basıp 300 ilçede ve bütün illerde seminer düzenleyerek üyelerimizi yetiştiren de biziz. Yani bir ilde sınava çağrılan 70 kişinin 60'ı Eğitim-Bir-Sen üyesi ise zaten doğal olarak %70'i 80'i oradan oluyor. Şimdi de bir şube müdürlüğü sınavı var. Bence üyeleri yetiştirerek burada yer almak lazım. Ama şunu da unutmamak lazım. 2007'de sınavla, Danıştay kararından sonra sınavla başlandı. Bu iktidar zamanında idarecilik sınav, yeni sınav artı mülakat ve KPSS var. Bu iktidardan önce işte Kamusen'in yakın olduğu, Sayın Başkan'ın işte aday adayı da olduğu biraz önceki esprisi Seyhan'dan belediye başkanı adayıydım diyordu araştırmacıya. Takılmıştık biraz önce. O parti zamanında koalisyonken sınav, mınav, mülakat yok. Sen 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 gel deniyordu. Ama biz adaletli olsun, sınav olsun, mülakat olsun, yani rekabete yetiştirerek hazırız.
bu anlamda liyakata daha uygun bir şey var.
Mülakatı savundunuz mu Ahmet Bey?
İkinci bir konu, müsaade edin sonuna kadar sizi dinledim, birbirimizi dinleyelim.
Mülakatı savundunuz mu onu? Bana bir soru soruyorum canım, soru soruyorum.
İkinci bir konu, Ömer Dinçer benim sendikayı kurarken bile çocukları cezalandırarak sendikacılık yapmayacağız dememize rağmen ek ödeme, öğretmen çalışmıyor, benzer üslup şeyleri dolayısıyla toplu sözleşmenin bittiği gece 20 dakikada iş bırakma eylem kararı alıp Güven Park'ta CHP'li milletvekillerinin bile halaya katılıp sabah 8'den 5'e kadar iş bırakma eylemi yaptığımızda kızgınlıkların büyük çoğunluğu orayaydı. Ama biraz önceki başkanın ifade ettiği örneği ben kendisine bunu nasıl dersiniz dediğimde gençlerle sohbet ederken ihtiyacımız şu kadar, işte 150 bin, mezun 300 bin, tamamınız ihtiyacın tamamını karşılasak bile boşta kalıyorsunuz çünkü böyle bir sorun var. İşte dağdaki güvercinler kendi Gıdalarını kendi bu örnek doğru mu? Değil. Ama ona bağlı olarak kurduğum bir cümle demişti. Gidenin arkasından konuşmama adına bunu söylüyorum. Anketi abartılı bulduğumu söyleyeyim. Biraz arkadaşlarla da bugün inceledik. Geçmişte bizim yaptığımız anketlerle karşılaştırdık. Sanırım anketi yapanlar iyi niyetle kamuoyu oluşturmak, dikkat çekmek için. Çünkü ben 14 yıl Bakırköy Ticaret Lisesi'nde öğretmenlik yaptım. Bakırköy'ün merkezinde oranın en popüler okullarından, disiplininden, şu emniyetinden, şusundan busundan açık konuları içinde idik. İsmail Bey de öğretmenlikten geliyor. Yani 32'si 45'i sigara, 32'si alkol, 9'u uyuşturucu olduğunda eyvah Türkiye bitmiş demektir. Ama buradan çağrım bilimsel verileri yerine koyacak bir araştırmaya, ciddi bir araştırmaya ihtiyaç var. Biz de böyle bu doğrultuda bir hazırlık içerisindeyiz. Öteden beri yani eğitim sistemimizin sistem sorunu var. Yani bizde sistem, salt, adı değişse bile ortak adı sınav olan SBS, ÖSS, SYS, LYS, LGS adı ne olursa olsun.
O sistem sorunu hiç de bitmiyor. Hep değişiyor ama yeni sorunlar.
Evet, bitmiyor. Yeni yeni biraz daha şu anda üzerinde çalışılan, yeni yeni biraz öğrenciyi merkeze alan, hayata hazırlığı, değerler eğitimini öne çıkaran bir yaklaşım. Başarıp başaramayacağımızı hep beraber göreceğiz. Yani bugün kamuoyu, öğretmenler, veliler çocuklarımızın başarısını komşunun çocuğunu bir soru da olsa fazla soru çözerek geçmesine bağladığımız için çocukların önüne koyduğumuz değer sınavda çözdüğü soruya bağlı. Ahlaklı olma, erdemli olma gibi bir şey yok. Halbuki böyle olunca öğretmenin o inşacılığı ikinci plana kalıyor. Eğer öğretmenin branşı o seneki sınavdan çok soru sorulan bir öğretmense çok değerli öğretmen. Hiç soru sorulmayansa geç hocam diyor. İşte matematik bir sınıftan çok soru var. Lise sondan soru azalmışsa bir sene önce çok önemli olan matematik öğretmeni gelecek yıl önemsiz olabiliyor. Yani okulun diploma hazırlama yeri, öğretmenin diploma doldurma memuriyetine indirgendiği bir sistemden yeni yeni ortaya gidiyoruz. Burada din eğitiminin hiç olmaması, Batı'dan bahsediyoruz. Amerika'sı, İngiltere'si, şusu busu. Bizde şu anda seçmeli de olsa, yani anayasanın 24. maddenin ikinci şıkkı, ebeveynler isterse çocuklarına din eğitimi aldırabiliri yeni hayata geçirilmiş oldu. Halbuki birinci sınıftan itibaren Batı'da din eğitimi var. Şu anda seçmeli olan hali bile Avrupa OECD ortalamasının neredeyse 200 saat gerisinde. Dolayısıyla ideolojik, siyasi birbirine bakışlar içerisinde çocukların da ıskalandığı bir sistem içerisindeyiz. Şunu söylemek istiyorum.
Dünya görüşü ne olursa olsun, kamu senli, memur senli, CHP'li, MHP'li, AK Partili, BDP'li çocuklarımıza bir %99'u Müslüman olması hasebiyle dinin kültürünü, yani bir Müslümanım diyorsa o kültürü kaynağından bilmesi lazım. Bir de ister çocuğun isteği, ister anne babanın, ebeveynin uluslararası hakkı dolayısıyla din eğitimi, bu zamana kadar dinin öcü olarak gösterilmesi, 28 Şubat gibi süreçlerin dinin ve dindarın üzerinden silindir gibi geçmesiyle çocuklarımızı da sınavlar arasında eleyen bu sistem içerisinde öğütmüş olduk. Elbette öğretmen burada önemli. Bir öğretmen açığı. Şu anda ben Eğitim-Bir-Sen olarak bölge toplantılarına gidiyorum. Doğu Anadolu'da 11 ilin, işte geçtiğimiz hafta sonu Diyarbakır'daydım. Sadece Diyarbakır bölgemizde 14.450 bugün acil öğretmene ihtiyaç var. Var olan oradaki öğretmenlerimizin de %90'ı genç. Şırnak yönetimiyle bir araya geldim. İşte şube müdürlüğüne müracaatta 10 yıl öğretmenlik yapmış olma. Şırnak'ta 10 yıl öğretmenlik yapmış olan kimse kalmamış.
Evet.
Dolayısıyla bir öğretmen açığının kazanmış bu gençlerimizden atanması kadrolu, ücretlisi, vekili olmaz. İki, bölgeler arası öğretmenin dağılımında adaleti sağlamak için negatif unsur taşıyan yerlere pozitif ayrımcılık yapmak gibi devletin sosyal devlet ilkesini hayata geçirmesi lazım. Aksi takdirde bir, çocuklarımızın dersi boş geçiyor. İki, boş geçmeyenlerin yerine ya vekil ya ücretli öğretmen giriyor, pedagojik formasyonu dahi yok birçoğunun. Üç, sınavı kazanmış gençlerimiz atanmayı bekliyor ve her üçünü bir araya getirdiğimizde Türkiye büyük bir olumsuz faturaya doğru gidiyor.
Yani bu tablo,
Bunun için söylüyorum, iktidarın, muhalefetin, tüm kurumların, kuruluşların artık Türkiye'nin dün en önemli iki sorunu vardı. Demokratikleşme ve eğitim, eğitim sistemi. Demokratikleşmede şimdi referandumdan sonra milletin istikametinde ilerliyoruz. Paket paket demokrasi geliyor. Eğitim sisteminde öğretmenin inşacılığını öne çıkaracak müfredat, öğrenciyi merkeze alacak müfredat, bu öğrencinin rehberi olacak öğretmen ve ücretli vekil olmadan, kadrolu öğretmen istihdamını yapmadan başarılı olma şansımız yok.
evet, devam edeceğiz çünkü eğitimle ilgili konuşacak çok şey var. Şimdi kısa bir ara verelim. Aranın ardından az sonra tekrar burada olacağız efendim.